Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda live chess oynayacağım ve oynarken yorum yapmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Rakibim Paraguay'dan uluslararası usta Guillermo Vasquez. Ona karşı daha önce oynadım. Rapid'de kazandım, Blitz'te kaybettim. Yani işte bakalım. Kim video evet çalışıyor, hepsi güzel. Tamam. Böyle oynayalım. İki beyazın fil çifti var ama siyahın pozisyonu çok sağlam. Ama siyah G5 oynadı. Şimdi at D2 oynarsam at G3, H G3, fil G2 oynayacak. Anladım. Ve kısa rok yaparsam H5 belki oynamak istiyor. Hadi bakalım. Ne yapayım? D5 oynayayım. Emin değilim. Bu yani fileni kapatmak istiyorum. Diyelim siyah. Ama almadı. Mantıklı. Şimdi pozisyon ve çok çok ve çok karışık oldu. Bakalım. Emin değilim. Ama yani blitz olduğu için bir şey <laughs> oynamak zorundayım. Diyelim o aldı aldı. Aldı, ben buraya gittim. Yani şu an at burada güzel kalıyor. Rok yapalım. F7'de belki almak istiyorum. Emin değilim. Ama at E5, evet at E5 oynadı. Vezir A3 düşünüyordum. Şah yapayım. Yani uzun rok yapmasın diye. Yaparsa benim <laughs> durumum kötü olabilir. Yani çünkü piyon zincirim çok ve çok kötü. O yüzden yani uzun rokunu engellemek istiyorum. Ve evet, siyahın <laughs> atı çok güzel E5'te kalıyor. Hepsini yani savunuyor. Belki evet şah D8 ve siyahın pozisyonu çok ve çok sağlam. Burada ne yapabiliriz yani? Nasıl bunu oradan alabiliriz bilmiyorum bile. Pozisyon açmak lazım. Çünkü benim şahım daha iyi. Diyelim kale F4. Emin değilim. Agresif <laughs> oynamaya çalışıyorum. Bu hamle hakkında emin değilim. Çünkü belki siyah piyonumu alabilir iki defa. Ve yani hala yani pozisyon yani kapalı. Yani. O yüzden kale AF1 oynamak istiyorum. Yani pozisyon açmak istiyorum. F7'de yani almak istiyorum. Kale AF1 sonra at F7. F7. Ama belki kale E5 siyah oynayabilir. Kale AF1, kale F8. Yani öyle bir şey.
Evet, pozisyon çok dinamik. Evet, buraya gideyim. Kale F8 aldı. Rakibin hiçbir şey korkmuyor ve belki iyi bir şey. Şimdi kale F7 düşünüyorum. Ama sonra at F7, at F7, şah C8, at H8, vezir E3 şah var. Ama aynı yani yapayım. Mat görmüyorum en azından. Kale F7 de belki var benim burada. Değil mi? At F7, kale F7. Var mı öyle bir şey? Vezir E3, şah H2. Evet, mantıklı. Ne yapayım burada? Böyle bir şey yapayım mı? Aldı aldı. At E6. Evet. Vezir kazanalım bence. Vezir kazanalım. Mat görmedim çünkü. O yüzden bunu yaptım. Yoksa yani siyahın çok piyonlar olsaydı belki bunu yapmazdım yani. Çünkü taşları çok iyiydi. Ama birkaç piyon kazandım. O yüzden bunu yaptım. Öyle bir şey yapayım. Yani bence siyahın pozisyonu kayıp ama blitz hala yani oynuyoruz. Her şey olabilir orada. Evet, kazandık. Çok sevindim. Tamam, bakalım. Bir şey sağlam oynayalım. Normalde B6 oynuyorum ama oha! <laughs> Ben burada teori bile bilmiyorum arkadaşlar. Böyle bir şey oynayalım. Falkbeer oynayalım. Falkbeer Gambit'i mi? Bilmiyorum bile adını. Böyle bir şey oynayalım. Emin değilim burada mı yoksa at F6 önce mi? Hatırlamıyorum. Belki yanlış bir şey yaptım. Teori bilmiyorum. C4 C6 belki oynayacağım. Pozisyonu açmaya çalışacağız. Yani. Öyle bir şey. Tamam, mantıklı. Şah yapayım. O, fil D2 belki var, değil mi? Evet. Geri gideyim. Şah niye yaptım? Şey olmasın diye. At C3 olmasın diye. Belki burada fil C5 oynayabilir. Bunu düşünmedim açıkçası. Evet, düşünmedim. Alayım. At C6 oynamak istiyorum. Aldı. Aldı. Evet. Bir piyon geri kazandık ama beyaz hala piyon üstünde. Ne yapabiliriz? Ha.
Gelişmemize devam edelim. Buraya gidersem bir şey olmayacak. D4 oynarsam nereye gidecek? Böyle gidelim. Emin değilim. Belki DC4 oynamak lazımdı. Evet, şimdi bunu düşünüyordum. At G3 oynayayım. Şimdi at H3. Ne gördü rakibim? Tamam. At D4 ve geri gittim düşünüyordum. Böyle gittim. Sonra ne istiyor? Anlamadım. Bunu nasıl yani savunacak? Belki bir taş ve iki piyon istiyor kale için ama hala atımı H1'de kazanmak lazım yani. Bence direkt yani şey değil. Hala düşünmek lazım. Ama belki at H3 düşünüyordu. Sonra yani at H1, fil E2 ama benim fil H3 var, G H3, at F2 ve belki çıkıyorum. Ama neyse ne, bence almak lazım yani C6'da. Evet aldı zaten. Şimdi ne olacak? At nereye gidecek? At H3, at F3 oynadı. Tamam, almak zorundayız. Beni saldırdı. Savunayım. At H7 ise kale E8 o zaman oynayacağım. O yüzden rakibim bunu yaptı. Şimdi ne yapacağız? Nasıl savunacağız? Böyle. Böyle olsun. F5 oynamak istiyorum. Oynayayım. Şimdi böyle bir şey yapayım. Bunu görmedim ama böyle bir şey yapayım. Ve yani çok materyalimiz var bizim. Kale 5 ise G6, değil mi? Evet, şu atla yani çıkmak lazım. Tamam, değiştirmek zorundayız düşünüyorum. Yani de 4 ise tamam. Böyle bir şey yapalım. Saldıralım yani. Evet, kazandık. Güzel. Bir maç daha oynayalım. At F3 oynayalım. Şimdi yani birkaç gün sonra turnuva oynayacağım. At F3 oynamayı düşünüyordum. 4, belki E5 oynamak istiyor. Oha, öyle bir şey istiyor. Tamam. C4 beni izin vermemek istiyor. Tamam. Anladık bunu.
Kısa rok yapalım. Şimdi belki 6 C5 oynamak ister yani. Evet. E6 oynadı, sonra belki C5 oynamak istiyor. Ups, C6 değil C5. Yanlış hep gösteriyor. Ups. Arkadaşlar özür dilerim. Yanlış bir şey gösterdim. Böyle demek istedim. Evet, siyah C5 oynamak istiyor. Evet. Biz de yani gelişmesini devam edelim. Belki hala C5 var. Evet. C5 oynadı. <sighs> Tamam. Bilmiyorum. C4. Baskıyı koydu. BC3 büyük. BC3 bile oynamadı. Tamam. BC3 oynamayı düşünüyordum. Ama oynamadı. Şimdi E4, at E4 yani pozisyonu açmak istiyorum. Fikrim bu. Yani çünkü ama öyle bir romantik satranç oynayalım arkadaşlar. Bu hamle objektif olarak iyi olduğunu düşünmüyorum. Ama yani canlı bir blitz oynuyoruz. Yani ne fark var? Fil D5 büyük ihtimalle. Yani çünkü fil B'de oynarsa D5 oynamayı düşünüyordum ama bunu da oynamadı. Şimdi almak düşünüyorum. Alalım yani. Böyle bir romantik satranç oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi çaprazını açtık. Atla gidersem belki önce fil C6 şah, sonra fil A8 oynayacağım. Oha. Şimdi pozisyon çok ve çok ilginç. Uzun rok istiyor rakibim. Ben vezir F3 yani düşünüyordum açıkçası. Bunu tam yapayım. Şimdi at F6 oynarsa vezir E2 geri gideceğim. F6 belki. F6 ise vezir E4 oynayacağım. Vezir E5 ve geri gideceğim. Vezir E2. F5 evet belki tek bir hamle. Şah ve at G6 ise at F6 belki var siyahın. Ama yapayım. Yine de ama aldı. Mantıklı. Evet, mantıklı. Belki ben iyi oynamadım. Çıktı siyah. Belki siyah... Böyle bir hamle var mı? Yok. Fil E7 var siyahın. Ay ay ay. İşler kötü gitti galiba benim için. Ama neyse ne, oynamaya devam edelim. Alırsa en azından yani kaleyi getireyim. Bir şey yanlış yaptım bu maçta. Düşünmek lazım. Şimdi fil C5 de var büyük ihtimalle. Berabere için şimdi savaşıyoruz. Berabere için savaşıyoruz. Şah yapalım. Bu çapraza gelsin. Pozisyon çok iyiydi yani. Bir şey yanlış yaptım arkadaşlar. Ve yani bilmiyorum, böyle bir şey yapalım.
Belki D3, D2 oynamak istiyor. Ama tamam, kale D1 oynayacağım orada. Böyle bir şey yapayım. Alırsa şahla D5'te alacağım. Şimdi bir yere gitmek zorunda. Ve orada nasıl devam edeceğimi hala karar vermedim aslında. Oraya gitti. Nereye gidiyoruz? Alalım yani. Emin değilim. Yani biraz düşünmek lazım. Zaman yok. Az zaman var. D2 kale D1. Belki saldırmak istiyor. Mantıklı. Alalım. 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 Vezir D5 olduğunu unuttum. Tamam. Hadi gidelim. Bilmiyorum ne oluyor. Kale C8, H6, kale oraya. Hala benim zamanım var galiba, değil mi? H6. Şahla mı gidecek şimdi? Ne yapacak? Evet, şahla gitti. Şimdi ben piyonumu sürmek istiyorum. Pozisyon çok ve çok karışık. Evet, zaman yok. Galiba kaybedeceğiz düşünüyorum. İşler kötü gitti. Ve galiba Zugzwang yani olacak. Evet, galiba terk edeceğiz. Zaman yok çünkü. Zaman olarak siyah kazanacak. Tamam. Kaybettik. Bir maç daha yapalım bu video için. Evet. Evet. Son bir maç rakibim dedi. Zaten iyi. Tam bir video için güzel. Yani bir şey yapalım. Evet. İşte, satranç oynamaya çalışalım. Romantik satranç oynamaya devam ediyoruz. F5 mantıklı. Bir şey yapalım. Emin değilim. Çok riskli bir hamle. Bu zayıf kaldı. Şah merkezde kaldı. Ama olsun. Mantıklı. F4 oynayalım. Pozisyonu biraz kapalı tutmaya çalışalım.
Oha. Mantıklı. Sonra vezirini buraya getirmek isteyecek büyük ihtimalle. Öyle. Ve yani kısa rok yapmak istiyoruz. Belki B4'te unuttum. Olduğunu unuttum. Evet, B4. Belki kısa rok. Belki B4 kısa rok ve şunu saldıracağım. Evet. Atını saldıracağım. Şeyle. Evet. Böyle yapalım. Ve burada pozisyonun ne olduğunu <laughs> emin değilim yani. Bu pozisyon çok ve çok karışık. Ama belki yani fena değil. Yani rok yaptık. Evet. Hala yani son maç yani biraz üzüldüm ben. Pozisyon çok ve çok iyiydi. Kompensasyon harikaydı. Ama sonra yani doğru hamleleri bulamadım. Okey. Ne diyeyim? Saldırdı. Burada A D3'te alabilirim. Alayım çünkü almak istiyordu. Şimdi fil A3 ve yani inşallah kaybetmiyoruz. E5 mi oynayacak şimdi? Tamamen pozisyonumu açacak. Belki. Evet. Tam bunu oynadı rakibim. Böyle gelelim. Bunu almak istiyorum. Hem de vezirlerini değiştirmek isterim yani. Çok materyalim daha var. Ama şahım çok kötü. Yani o yüzden evet öyle yaptı. Ben de böyle yapayım ve bunu alayım. Objektif olarak kazanç olması lazım düşünüyorum. Ama evet kazançtı. Tamam arkadaşlar. 3-1 kazandık. Benimle bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.